Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi Franco'su olarak Franco videosu <laughs> çekiyorum. Arkadaşlar uzun zamandır Franco oynamıyordum. Uzun zamandır da videosunu çekmiyordum. Bundan önceki bir el girdim. Lanet olsun, nereden tank aldım? Franco aldım, MVP olduk da kaybeden takımın MVP'si olduk tabii ki. 0'a 8'ler, şunlar bunlar çekiyoruz. Bizimkiler <laughs> kesemiyor. Çektirdiğim bizi öldürüyor ya. Bu arada çok kötüydü önceki el ama muhteşem çekişler vardı. Şimdi kesin bu maçı da videoyu alıyorum ya. Bunda da bok gibi kör edeceğiz. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Franco videoları niye zevkli oluyor? Çünkü rakipleri çekebilsek de komik eğlenceli oluyor. Rakipleri çekemesek de komik eğlenceli oluyor. Her türlü zevk alıyorum ben Franco videolarında. Bakalım bu nasıl olacak? Ama siz şimdiden arkadaşlar gözlüklerinizi takmayı unutmayın. Sonradan yok sensei uyarı yapmadın, yok şöyle yok böyle demeyin. Haberiniz olsun diyelim ve başlayalım bakalım. Bu redinden mi başlar, mavisinden mi başlar, ne diyorsunuz? Bakayım, bakayım, bakayım. Bu arada Nana'nın 3500 maçı var. Ama AFK. Tam redinden başlamış. Ah, o yana doğru yürüse onu bir çekseydim. Arkadaşlar şimdi şunu bir söyleyeyim. Evet, Kenzi'yi falan biz izliyoruz ama onlarınki montaj. Kenzi'yi bir oyunun içinden izleyin. O zaman anlarsınız siz ne kadar kaçırdıklarını. Böyle şey yapmayın. Sövmeyin. Bunlar kör etme değil, denemem gerekiyor. Mecbur deneyeceğim. Mavi alıyor. Yetişir miyiz?
Desteğe ihtiyacım var.
Bunları da ara ara yapmamız lazım ki karşı ormancıyı geri düşürelim. Bu arada video eğer hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bol bol yorum ve like'ınızı bekliyorum. Çünkü arkadaşlar son zamanlarda bir düşüş var biraz. Onları hep birlikte aşalım. Bunu kestiniz kanka. Ben onu çekeceğim size, korkmayın. Gel kanka, nereye gidiyorsun? <laughs> Arayı da fazla açmaya gerek yok. Güzel, helal size. Tam bu mavisini almış da daha 3 level. Leomord sakin kardeşim, atı çağırdın, sakin. Dediğim gibi yorum ve like unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Aşağı gidelim. Benim asıl olayım 4 olduktan sonra ve şu görünmezliğimiz açıldıktan sonra başlıyor. Bu arada ayakkabı da bitmiyor ya.
Ulti hazır değil.
4 level o atacak ultisini. At ultini. Aa, ultiyi nereye attı?
<laughs> Güzel base atalım. Çalmak için atmadım arkadaşlar. Ben Franco ile kill çalmam ama killer nasıl oluyorsa bana kalır. Ayaz çıkacağız bu arada. Nathan falan var, güzel olur da. Ayaz'dan önce kahin ya, tamam Ayaz çıkalım. Franco'cum geliyorum kardeşim. Seviyorum Franco'yu. Bu arada arkadaşlar dünyanın en iyi Franco'su falan derken espri yapıyoruz biliyorsunuz. Bizim kanalımızın esprisi Selena'da ve Franco'da öyle şeyler yazıyoruz. Selena videosu çeksem yine yazarım. Hatta bir çekeyim Selena videosu ya. Ne zamandır onu da çekmiyoruz. Ah bir 4 olsam. Aa, tutturdu lan. <laughs> Çalmaya atmadım kesinlikle. Kesinlikle onu çalmaya atmadım. Kesinlikle çalmak için atılmamıştır arkadaşlar o hook. Hemen gidelim. Helal lan Selena, ben tutturamaz dedim de tutturdu. Ondan hiç reaksiyon veremedim. Dönüş sarıya. Dönüş sarıya, evet. Gel buraya. Bay bay. Güzel güzel, mekaniklerimizi kaybetmemişiz. Nanacım geliyorum. 3500 nana 60 oran muhteşem bir şey gerçekten. Standardın onu canım. <laughs> Kesinlikle o ikinci yetenek çalmak için atılmamıştır arkadaşlar. Yardım etmek için atılmıştır. Kardeşimin desteği ihtiyacı varmış. Geliyorum Moskov. <laughs> Nathan kuleyi öldü. Moskov az canlı olunca insan öyle cidden rakibi kule altında az canla görünce arkadaşlar yapıştırası geliyor da. Ben bunu size çekerim bu arada. Ya da zorlamayalım.
Arkadaşın katledildi.
Uf, çok hızlı attı lan, helal olsun valla. Gölgeyi bayağı hızlı yapıştırdı. Şu niye açılmadı ya? Heh, 447 az kalmış. Hop. Burayı ben niye ittiriyorum ki? Alışkanlık işte. Nana yok etmeye devam ediyor aslanım Nana. Ah! Kulenin şeyi ya, duvarın yanındayken çok hızlı gidiyor, atamıyorum. Leomord geldim. Uçuyoruz ya şu ayakkabıyı alınca.
Susamış. Arkadaşın katledildi.
Kanka ulti atmak istemiyorum, gel. Ama kill'i alırım. Acımam.
Düşman katledildi.
Kes bunu kanka. Güzel. Helalsin Nanacığım. Zaten yerinde duruyordu arkadaşlar. Şimdi ne diyeyim? Oo ne güzel çektim şöyle böyle mi diyeyim? Nana stunladı, biz de çektik işte.
Yemedi. Bol bol deneyeceksiniz ya. Arkadaşlar Franco oynuyorsanız çekmemekten korkmayın. Sürekli deneyeceksiniz. Helalsin Moskov'um ama sana çökecekler. Biz burada duralım o yüzden. Gelen olursa biz çökeriz. Hangi şanslı gelecek buraya? Kesin biri gelecek. Bekliyorum lan. Vallahi bekliyorum. Leomord 5-0 oldu aslan aslan. Niye kimse gelmiyor? Aha. Kanka az bekleseydin ya. Biri de adamı nereye ittirdi ya. Heh. Kestik. Ulti atıyorum adamı şey yapıyor. Şunu alın çıkın kanka oradan. Ulan Moskov.
Ezip geçti. Toplan.
Şuraya gelecek misiniz?
Arkadaşın katledildi.
Ultime de 10 saniye. Şimdi onlar Moskov'a dönerler. Diğeri nerede? Allah Selena. Gel, nereye gidiyorsun gel.
Kana susamış.
O kadar çok seviyorum ki Hylos çekmeyi.
Saldır.
Dur dur ben alacağım onu, sen merak etme. Niye göremiyorum lan? Nathan'ın görüşü niye yok ha? Gel kanka.
Rakipsiz.
Ben buradan gitmem. Ben buradan gitmem abi. Nerede o Nathan? Franco'cum gelip şuna iki tane vurursan sevinirim be kankam. Bari bir ulti at canlı yediğim. Bir de saldırı atıyorsun ya. Kör kör.
Düşman kayıp. Takımın bir kule yıktı.
Gel gel, nereye gidiyorsun gel. Gel canını yediğim gel. O sarı seni kurtarmaz. Şurayı ittir. Şimdi zehri atıp öleyim mi? Bakın diyeceğim ki içimden geçtiği için artık o zehir çalışacak. Hiç ölmeden bitirecek miyim acaba diyeceğim ve öleceğim, izleyin. Oradan Nathan'ı çekseydim yanlışlıkla çok tatlı olurdu. <laughs> Helal size. Yemedi. Yemedi. Bekleme süresini alacaktık, yanlış çıktık. Franco muhteşem bir kahraman ya. Ama yani mesela bir Tigreal tüm takım savaşını toplayabilir ama Franco da gerçekten oyunu çok rahat domine edebiliyor. Gel buraya Lunox, kes bunu. Onu kestiniz.
Katledildi.
Ben nasıl asist alamam şeyden, Hylos'tan. Gelin de size şurada Nathan kestireyim.
Takımın bir kule yıktı.
Oha yavaş lan. Bilseydim gelirdim, asist alırdık. Şimdi kim gelecek? Şanslı kim bakalım. Şanslı kim var? Bu arada Franco'yu çok unutmamışım, bu beni mutlu etti.
Kuleniz yıkıldı.
Oğlum Lunox'u çekecektim, Hylos'u çektik. Franco ile pozisyon almak çok önemli bu arada. Onu ben bir ta şuraya getireyim, alın. Ultiye gerek bile yoktu da. Leomord 902 coştu kardeşim. İyi, Selena ile güzel komboluyoruz. <laughs> Boşa çekmemiş oluyorum böylelikle. Öldü o. Çok güzel. Helal size. Bir önceki gelen takıma bakın, bir şuna bakın ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bu arada Franco ile çok güzel oynasanız bile şey alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gümüş falan. Çünkü böyle takım savaşta 5 kişiden değil. Karşının taşıyıcısını çekiyorsunuz.
Lord'u katletti.
Aa, niye yemedi lan? Yok. Çok az stun yedi. Onu kesmek için aman satmayın. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Teşekkürler. Bitti buradan. Bitti buradan. Bir maç daha Franco gireriz. Bir maç daha Franco gireriz. Siz merak etmeyin. Base'de kimse var mı? La onu da çekiyordum. Onu da çekiyordum kardeş. Hiç ölmeden bitirdik. Zehir işe yaramadı. Saygılar, sevgiler. Devam. Altınımızı hak ettik. MVP Leomord da. Tüm takım altın şöyle. Bir de oyun başında hepsi birbirine sövüyordu. Şu like'larımızı atalım. Karşıya da like'larımızı atıyoruz. Süper ya. Süper arkadaşlar. Franco'ya bayılıyorum. Kısa bir maçtı. İkinci maça geçiyoruz. İkinci maçta da Franco oynayacağım. Bakalım orada başımıza neler gelecek. Haydi ki siz o arada bir like attınız mı? Yorum yaptınız mı? Abone misiniz? Bildirimler açık mı? Bakın ben ikinci maça geçiyorum. Haydi bakalım. Evet, ikinci maçtayız. Şu arkadaşlar Epic'le girmeyi çok istiyorum. Şu bende yok. Bununla da çok seviyorum da. Bu bug'lı kostüm, o yüzden bununla oynayamıyoruz. Ustabaşıyla girelim. Bu sefer de ustabaşıyla oynayalım. Ya da şuna ya da ustabaşı gireceğiz. Önceki oyun güzeldi ya. Takım tam bir 5 girmiş gibiydik. Herkes çok iyiydi. Bakalım bundan ne olacak.
Tehlikeli pikler var. X-Borg verdik. Yani Yve mi X-Borg mu derseniz düşünürüm ya. Yve'i çok iyi oynaması gerekiyor iş yapması için. Ama X-Borg'da öyle bir şey yok. X-Borg kolay bir şampiyon. Bu arada kim bu ya? Jahit almış. Çarpla girmiş. Para amblemiyle girmiş. Kesin Murat'ın takipçisi bu. <laughs> Tamam. Şunu alalım. Oyunun sesi niye bana az gibi geliyor? Şunu biraz açalım. Birinci yeteneğimizi açıyoruz. Başlıyoruz bakalım dünyanın en iyi Franco'su. İkinci maçında yolum yapıyorlar. Yer titriyor ya deprem oluyor ya iş makinelerinden dolayı yer titriyor. Anlamadım. Umarım siz titremiyorsunuzdur. Aloy. Kaçırma onları. Selena'yı soloya gönderdik. Bizim arkadaş Selena almasına rağmen, yani bizim arkadaş derken tanımıyorum da, oyuncu Selena almasına rağmen Karl Marx gitti, Loi'yi aldı. O yeteneği yemeyelim. Gel buraya. Tamam, safını attı galiba. Güzel, safını aldık ama çık sen kanka. Aşağı gideyim, erken bir kill aldırtabilirim Selena'ya. Kanka bizim Javhit'in umurunda değil biliyor musun o şey? Çekemedim. Çık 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 çık, at o fiskeyi. Javhit'in Selena şey umurunda olmadı Akdeniz.
Takım arkadaşın katledildi.
Selena da öldü. Argus'a ne yapsın? Bu oyun bizim için çok zor olacak. Nerede base atıyor? İyi, base'ini bozduk. Güzel. Görmeseydi şey yapmıştım da. <laughs> Harika oyun atıyor. Dur şimdi takımda bir analiz yapıp kimi öne geçireceğimi düşünmem lazım da. Öne geçince patır kütür taşıyabilecek bir pik yokmuş gibi.
Katledildi.
Helalsin Selena'cığım.
Oyundu.
Yapma la.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Güzel.
İyi oyundu.
Gel buraya. Ya kuleden nasıl hit yemez ya? O kadar çektik, benim acil 4 olmam lazım. Çık, o ulti atacak.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Gel sen buraya. Şu kuleden de hitini ye. İnfazla çaldı ya. Yemin ediyorum ben kill alsam daha iyi. Ayakkabımızı da çıktık. Sal kuleyi kanka. Şu base'i atalım. Franco musun be de kanka. Kazanmamız <laughs> lazım. Kaybetmek istemiyorum Franco'yla. Franco videolarını hep tek çekiyorum. Tek çekince de kaybediyoruz ya. Taşıyıcım olsa yanımda bir tane. Bu arada Ayaz mı çıkayım bakayım, aynen. Ayaz çıkalım yine. Lolita'nın kalkanı unuttuk.
Kes kanka kes. Helal Jav. 4 olsam oynattırtmam. Tamam oldum. Denemem lazımdı. Akdeniz yine veriyoruz ya. Dur kanka dur, ben bir aşağı gideyim. Şu Argus'un ultisi var mı acaba? Ayakkabı devreye girdi. Tamam ulti attı, ben size kestireceğim onu. Sakin oynayın. Sakin oynayın. Sakin oynayın. Çok güzel. Asist bile alamadım arkadaşlar da kili çalarım diye korktum. Çünkü sıkıntılı bir maç. Bizimkiler biraz toplasın. Ondan sonra çalıyorsak yine çalarız. Change çok kasıyor. Kulenin gold'unu sömürüyor Change. Aa, safı varmış. Tüh. Hem ulti gitti hem ulti neyse de fiske gitti ya. Saflaştırını güzel attı. Kanka çık. Çık kanka. Jav gelse burayı toplarız. Jav gel aslanım, gel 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 gel. Onun stun'ını yemeyin. Çektim bir de onu. Çok güzelsiniz. Tamam, nice. Aman abi şu midin kulesini bir koruyalım. Burayı erken verirsek problem. Helalsin Selena, geliyorum sana.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Sen orayı ittir kanka. Ben hemen bir de mid'e gideyim. Her yeri öne geçirmem lazım. Her yeri. Zorlama. Zorlama. <laughs> Şimdi Franco dışarı attı. Ben de o buff'ı aldırtmam yine. Aa, çektim onunla. Ah be. Çok kötü yakalandık. Jav çık çık. Burada durmamızdan belliydi böyle bir şey olacağı. Çok belliydi ya. Keseceğinizi bilsem ulti atacağım da kanka kesemeyiz bunları burada. Selena yapma canım. Yapma. Burada biri var.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Güzel öldü. Ama önümde bir durursanız sevinirim. Beyzi atalım. Bizimkilerin koridor tutması lazım. Kaç gold öndeyiz? 76 gold gerideyiz. Ne öndesi sensei? İşte kill'de önde olunca her şeyde önde olmuyorsun da Xborg da 3-1 gidiyor. 4200. Uuu, güzel farmlamış. Dur kankam geliyorum, az sakin. Minstar'ın da işi zor ya. Meta'nın en kötü şampiyonlarından biri. Meta'nın en iyi şampiyonuna karşı.
Kalkanı geldi. Fiskem gidecek. Yapma Jaf. Çık Jaf. Güzel ultiyi güzel bozdu, öldü o. Satıyor. Vallahi de satıyor. Billahi de satıyor. Selena'cım geliyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Selena'cım hadi.
Arkadaşın katledildi.
Senin ultin var böyle yaptığına göre. Evet. Ulti atamadım ya. Ben çok güzel bir oyun çıkartacaktım onu ultiyle de.
Yıkıldı. Düşman katledildi.
Ulti atsam keserdim. Keşke biraz daha erken atsaydım. Ultisinin tam kapanmasını bekledim. Benim hatam. Orayı hatalı oynadık, yoksa keserdik. Net keserdik.
Kuleniz yıkıldı.
Neyse, tilt olmayalım. Canımız sağ olsun. Zor maç. Taşıttırtmam lazım. Kanka çık. Öleceğim. Bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum tüm moralimi bozdu az önceki pozisyon. Kahin'i hızlıca çıkalım, sonrası zırh yapıştıracağız zırhı. Lo'yu bir ulti atacaksın mı kanka? Kanka bir ulti atsan artık. Turtle'cığımızı da verdik.
Geri çekil. Düşman kaplumbağayı katledildi. Saldırı altında.
Ne yapıyorsunuz ki?
Düşman 2'de 2 attı.
Gel.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı.
Kankam fight'a zaten öyle bodoslama girersen canlı yediğim kazanamayız o fight'ı. Gelmezsen gelme. S'ye git. Boş ver. Git kasıl. Biri de üste niye getirdiniz diye söver. Şuna yetişelim ya. Onu bir düşürmek lazım. Allah Minstar belanı vermesin.
Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor.
Şunu bir şuranın içinde bıraksam da kestirsem. Heh, onu kesin de ben ölsem de olur.
Takımın bir kuleyi düşman seri katile bağladı.
Kanka oynadığınız oyuna sıçayım ya. Harbi oynadığınız oyuna sıçayım. Şuna bak. Neyse Aldous'u düşüttürüm en azından. Aldous bizi üzer. Minstar'ın ultisine çekebildim. Ne yapayım? Kayıp da edebiliriz arkadaşlar. Alışkınım yani Franco'yla kaybetmeye. Çünkü vallahi yanımda taşıyıcı olmadan çekiyorum. Elimden geleni yapıyorum da tankla taşıyamıyoruz. Vallahi taşıyamıyoruz.
Bak Java orada öldü mesela, geri zekalı.
Arkadaşın katledildi.
Şimdi ben buna saldırsam ne olacak ki? Bizimkiler kesecek mi bunu? Yo. Beni de keser, Louis'i de keser. Çekememem daha iyi oldu.
Buraya kadar.
Selena'ya güveniyorum da. Çok değişik bir takım olduk ya. Bizim taşıyıcımız yok. O da öldü. Sizin kafatasınıza. Ben de sinir oldum. Öyle sallıyorum hookları. Yemin ediyorum size. Öyle savuruyorum kafama göre.
Geri çekil.
Çeksem ne olur ki? Neyse bu oyun biraz show must go olsun arkadaşlar. Sadece çekmeye oynayacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Aa, nasıl çekemedim onu? Çok hasar yedim. Bir tur çıkacağım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Fiske atmasa ultiliyordum.
Geri çekil.
Antik zırh. Şunun ultisi yok. Gelseler keseriz. Hop. Mesela infazla kesti. Of of. Başımı alıp nerelere gidem. Oyun bitiyor ya kanka. Bakacak mısınız şuraya acaba?
Kuleniz saldırı altında.
Güzel güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Aferin oğlum, aferin. Gitmeyin daha. Gitme gitme gitme. Minyona da vurmayın, oyun bitsin bak. Vurmayın minyona. Minyona vurmayın. Aferin size.
Seri katil.
Çok güzel.
Düşman seri katile
Daha oradan da şey infaz atıyorlar. Kill bana kalsın diye. Ah be.
doymuyor.
Sik. Bir öyle küfür etmek istiyorum ki. Öyle küfür etmek istiyorum ki. Bu arada keşke alacakaranlık zırhı çıksaydım. Neyse.
Lord'a saldır.
Aynen kanka, alırız Lord'u.
Saldırma. Lord'a saldır.
İçimden geçti. Minstar bir çek de ben de bir senin çektiğini çekeyim kankala. Öyle tiltim ki çünkü Franco ile yenilmeye hiç yapamıyorum arkadaşlar. Hazmedemiyorum. Java bak.
Ama tutmuştum. Onun ultiyle de gelmesi lazım benim yanıma.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman katledildi.
Güzel. Base atam da minyonları Minstar tutmaya gitti, güzel.
Lord'a saldır. Bir dakika içinde.
Aha Lord gidiyor lan. Lan Lord gidiyor. Çalalım.
Lord'u katletti.
Bari şunu şuradan çıkartmasak. Onu da çektik de kalkanı var işte.
Toplan. Geri çekil.
Kanka yanımda dur la. Tamam çıkın çıkın çıkın, üstü koruyacağız. Çık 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 çık. Aldous orayı kötü oynadı.
Üstü koru.
Antik zırhı da çıktık, hemen ölümsüzlük. Şurayı bir önden tutun kanka, kuleyi hiç hasar yemesin, ben hasar yerim.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam. Gel şunu da kes. Tamam.
Katledildi.
Xborg çok sıkıntı, bir de koruyucusu var.
Kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Gel bana kanka, ultim var. Onu zorlamayın, onu zorlamayın.
Üstünü saldırı altında.
Ha, bozdum ama Lolita'nın ultiyi. Abi ne olur çıkın la.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Şu minyonlar temizle, minyonlar temizle. Şu kuleyi sal sen de ya. Aa ne oldu lan orada? Hugo attı yürüdü, gördünüz mü? Aldous'a sallamıştım.
Saldırı altında.
Bari şu midi tutalım arkadaşlar. Gelin, ben minyon kesemiyorum. Canını yediklerim gel. Hı hı. Gördüm zaten, onu çekmek için şey yaptım da. Tamam. Hadi la hadi, bak kasıyorsunuz. Es kaza şu oyunu bir kazansak ne güzel olacak biliyor musunuz? Orayı da aldırtmam ben.
Ama böyle yapmayın. Böyle yerlerde savaşmayacağız. Biz değil karşı satacak arkadaşlar. Karşı satarsa kazanırız. Louis yapma la, sen çok kastın la.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Ah, hak etmiyorlar zaten, boş verin. Biz çekişlerimize bakalım. Aa, çok kötü attım. Bu çok kötüydü.
Geri çekil.
Helal kanka, helal. Ananı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Of of, dünyanın en iyi Franco'ları da kaybediyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elden gelen budur. İki maç Franco ile üst üste kaybettim. Puan umurumda değil de. Anla ki bunlarla ne yaparsın ki? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Franco'da yenilsek de şey değil. Ben eğlendim valla. Aynen, biri de Yve banladı Xborg banlamak yerine. Xborg ağzımıza sıçtı. Yani Xborg varken ben Yve banlamam. Canlarım, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video eğer hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bol bol yorum ve like'ınızı bekliyorum. Hala abone değilseniz 100.000'e doğru ilerliyoruz. Abone olursanız güzel olur. Instagram, Discord, e-pin linki açıklama kısmında var. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.